Maldivler kocaman bir balon mu? <laughs> Fuck. Palmiye ağacı gözüme giriyordu. Maldivler abartılmış bir balon mu? Yoksa her Türk gencinin görmesi gereken müthiş bir yer mi? Şimdi size bundan bahsedeceğim. Maldivler'de bir hafta yani yedi gece kalmanın bedelinin ne olduğundan da bahsedeceğim. Uçuş dahil. Öncelikle şunu söyleyeyim. Maldivlere tek başıma geldim. Üçüncü gelişim Maldivlere. Daha önceki videolarımda bahsettiğim için uzatmayacağım veya detaya girmeyeceğim ama ilk iki gelişimde kız arkadaşlarımla gelmiştim. İki farklı kız arkadaşımla. Farklı adalarda, farklı otellerde kalmıştım. Dolayısıyla sanırım Maldivlere üç kez gelen biri olarak hem kızla hem tek başıma üç farklı adaya sizlere Maldivlerle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Burası Infinity Pool bu arada. Infinity Pool ne demek? Yani denizle aynı seviyede olduğu için içine girdiğiniz zaman ucundayken denizdeymiş gibi hissediyorsunuz ama bence Maldivlere gelmişken havuza girmenin pek bir anlamı yok diye düşünüyorum. Çünkü deniz muazzam. Diğer videolarımda daha detaylı denizi görebilirsiniz. Burası da restoran. Akşam gelebilirsiniz. Dün akşam burada yedim. Burada dört tane restoran var arkadaşlar bu adada. Bu ada tamamen bir otele ait. Yani bu adada gördüğünüz herkes ya burada çalışan insanlar ya da parasıyla burada kalan insanlar. Dışarıdan insan gelemiyor. Böyle bir şey var Maldivler'de. Yani bu konu biraz ilginç çünkü benim bildiğim Amerika'da özellikle, Türkiye'de böyle olması lazım ama sahilleri kapayamazsınız. Yani insanlar gelip kayıkla vesaire bu adada konaklama imkanları olması lazım yani. Ama sanıyorum böyle bir şey yok burada. Yani Maldivler'de belki özel bir durum vardır. Dolayısıyla sadece burada kalan, bu otelde kalan insanlar resortta kalabiliyorlar. Bu otelin adı arkadaşlar Velassaru. Aklınızda olsun, aşağı yazarım. Bir bağlantım yoktur ama tavsiye ediyorum. Çok güzel bir otel. Yani üç otel arasında benim gördüğüm belki de en güzeli bu diyebilirim. Büyük bir ada. Yani büyük derken on beş yirmi dakikada tüm adayı dolaşabiliyorsunuz etrafında. Gördüğünüz gibi çok güzel bir ada. Sessiz, sakin. Şimdi çok kalabalık da değil. Yani yüzde otuzla yüzde elli arasında dediler bana insan oranı. İlk geldiğimde yüzde on beş falandı. Müşteriler çoğunlukla Rus. Genelde burada Avrupa'dan insanlar olduğunu öğrendim. Ama şu anda çoğu turist Rus. Mesela şu anda arkamdan geçenler Rus'tu. Pis pis baktılar bana. Türkleri sevmiyorlar galiba. Rus var, Alman var. Bugün bir tane Rus kızla tanıştım. Yahudi Rus bir kız. Onunla biraz konuştum. Belki takılırız, bakacağız. Aslında sahilden de yürüyebilirim. Sahili de göstereyim. Hem yeşilliği sevenler için hem de denizi sevenler için güzel bir yer burası. Olay şudur. yedi gece kalıyorum. Güzel bir odada kalıyorum. Yani en pahalı odalar arkadaşlar deniz üzerindeki bungalovlar. Şimdi göstereyim size, görmüşsünüzdür arkada biraz önce ama. Deniz üzerindeki bungalovda kalmıyorum bu sefer. Sevgilinizle geliyorsanız onda kalın. Yani şöyle yapın bence. Sadece bungalovda kalmayın. yüzde elli elli yapın. Yani bungalov experience'ı, tecrübesi güzel ama aynı zamanda size tavsiyem karada da kalmanız. Yani bu yeşillik arasında da kalmanız. İkisi de ayrı güzel. Mesela benim duşum, ben şimdi karada kalıyorum. Duşum falan çok güzel.
Üstü açık. Gösteririm belki zaman olursa. Yani oldukça güzel. Yani ikisini de yapın. yedi gece kalıyorum. Yani bazı insanlar şey diyor. Abi sıkılırsın orada tek başına falan. Arkadaşlarım dedi. Sıkılmıyorsun arkadaşım. Yani ben sıkılmıyorum en azından. Çünkü deniz, güneş, kum olduktan sonra ben on beş günde kalırım burada tek başıma. Sıkılmam. İnsanlarla konuşuyorum. Bir tane komik, bir tane burada Yunanlı, Ermeni bir tiple tanıştım. Bir Yunanlı tiple tanıştım. Kuzen olduklarını iddia ediyorlar. Bilmiyorum. Bir gay çift de olabilir. Belki emin değilim ama yani kafa tipler, onlarla konuşuyorum. İşte bu Rus kızla konuşuyorum. Lokal çalışanlarla konuşuyorum. Dolayısıyla sıkılmıyorum. Kitap okuyorum, yoga yapıyorum, meditasyon yapıyorum, denize giriyorum, videolar çekiyorum, internette surfing yapıyorum. Müzik dinliyorum. Yani sıkılacak bir durum yok bana kalırsa. Ama Maldivlere tek gelen insan sayısı az. Gelenlerin yüzde doksan beşi çift diyebilirim. Güzel bir kız. A beautiful girl from Russia. It's YouTube.
Oh, oh, you
Yeah. You wanna be on my YouTube?
good.
Yeah.
My English very small, but English small.
You, you're from Russia?
Yeah.
Yeah. What part?
Hmm?
What part?
Part?
Can I? Is it okay? It's not live, don't worry.
My English <laughs> very small.
No, no, no. It's okay. So you're from Russia?
Yeah.
Yeah. You came by yourself? Oh, really?
Yeah.
Oh, I thought I'm the only one. I was just telling people, I was just telling people that ninety, ninety-five percent of people are couple.
Uh,
And then I'm, I think I'm the only one. I saw a black girl and maybe one more Russian girl, I'm not sure. That's like by themselves. So this is my hobby.
uh, uh, oh, good.
Yeah, yeah, yeah.
Uh, My hobby is um, riding the horse.
Come. Come this way. Which way is better? Light. You like riding horse?
Yeah.
Wow, nice hair, pink. You live in, you live in Moscow, Saint Petersburg?
Thank Uh, yes, uh, but my uh, my parents from is uh, Moldova.
Moldovan.
Yeah.
Oh, I never been to Moldova. I'm American, Turkish, Japanese. I live in Tokyo.
Oh.
Uh, I used to live in San Francisco before Tokyo, and but my parents are from Istanbul. So, so it's a little bit mixed.
<laughs>
And I was born in Austria.
Yeah.
Yeah, yeah, yeah. You?
Um.
Moldova, Russia,
Um. Uh, Moldova, Russia, uh, Italian.
Italy, Italy. Oh, wow.
Yeah.
You speak Italian?
<laughs> No.
No, no, no. You look mixed. Are you mixed?
Yeah.
No. Oh, Italian, Moldovan.
Italy, Moldova, and Russia.
What do you do? Do you work, student?
Uh, I'm the school.
Come, you wanna walk together? Do you have any plan? We can talk together. So your English is good, so we can speak in English. Um, I don't speak Russian or Moldovan.
English, uh, my English very small.
Okay, no, it's good. It's quite good. What do you study or what do you do in, in Russia?
I'm uh, live in Russia.
You live in Russia?
Yes, and uh, I'm um, <laughs> go to schooling in Russia.
You go to school? Oh, okay.
Yeah,
How old are you?
I'm uh, <laughs> thirteen, thirteen, thirteen.
You're young. Huh? thirty? fourteen? Oh, wow.
Yes, one and three.
thirteen.
Yes.
Wow, you're young. You came by yourself.
What?
You came here by yourself with your parents?
My friends, no.
No friends.
Friends, yes, uh, but uh, boyfriend, no.
No boyfriend. Arkadaşlar, kız on üç yaşında çıktı. Ruslarla çok fazla tecrübem <laughs> olmadığı için anlayamadım. Tabii ki on üç yaşında bir kıza yazacak halim yok. Çünkü reşit değil. Dolayısıyla sakın yaş, e, ne derler ona? Yani genç kızlar okey. Benden genç kızlara okey ama yaş yani on üç çocuk gibi bir şey. Anlayamadım açıkçası. Enteresan yalnız. Değişik bir olay çünkü kız ailesiyle gelmiş ama ailesi farklı bir odada kalıyor. Herhalde sevişmek için. Kızları farklı oda bu yani şey yapmışlar. Abi zengin insanlar, görüyorsunuz neler yapıyorlar. Bakın böyle odalar var burada. İşte böyle arkadaşlar. Hayat böyle. Ne olacağı belli değil. Fiyatlardan bahsediyordum. Burası gelgit olmuş yine. Yürümek zor biraz. yedi gece kalıyorum. Güzel bir odada kalıyorum. King size bed, yatak falan filan. Uçakla beraber, Türk Hava Yolları ile beraber direkt uçtum. yedi sekiz saat sürüyor. Akşam, gece her gün günde bir uçuş var. Türk Hava Yolları gece iki gibi. sekiz saat yedi saat sürüyor. Sabah onda buradasınız. Yani güzel. Türk Hava Yolları çok iyi değil bildiğiniz gibi. Yani servis iyi değil. Onun dışında biletimin barkodu, yani bastıkları barkodu doğru düzgün çıkmadığı için sıraya iki kez girmem falan gerekti. Yani çok iyi değil Türk Hava Yolları ama Türk Hava Yolları ile gelin, direkt uçun. Paranıza kıyın, direkt uçun. Ben Expedia üzerinden, Japon Expedia üzerinden satın aldım. Japon yeniyle aldım. Yani uçak ve kalmayı beraber aldım. Size söyleyeceğim fiyata ne dahil? Kahvaltı dahil arkadaşlar. Ve speedboat transfer dahil. Yani buradan Male'ye geldikten sonra Male'den sizi botla bir yirmi dakika yirmi beş dakikalık bir bot seyahatiyle otele getiriyorlar. Bu adaya getiriyorlar. Fiyat arkadaşlar üç bin beş yüz dolar adam başı, yani kişi başı üç bin beş yüz dolar. Japon yeniyle üç yüz yetmiş bin yen civarı bir şey. Aşağı tam fiyatı yazarım. Yani Türk lirasıyla yirmi yedi bin lira falan oluyor galiba. Onu da bugünkü kurdan aşağı yazarım. Abartılmış bir balon mudur? Hayır arkadaşlar, abartılmış bir balon değildir. Maldivler çok güzel. Mutlaka gelin görün. Kim derse ki Maldivler abartılmış bir balondur, bu doğru değildir. Ama gelirseniz paranıza kıyın, iyi bir otelde kalın yani gelmişken. Gidip böyle Male'de falan kalmayın. Yani Male biraz şey, ghetto bir yer. Yani Male buranın şeyi, başkenti gibi bir yer ve biraz pis bir yer. Yani daha önce gitmiştim. Bu sefer gitmedim. Yani gerek yok. Adada kalın arkadaşlar. Takılın. Snorkeling falan yapabilirsiniz. Yani çok güzel balıklar var. Shark var burada. Köpek balığı var ama insanlara zarar vermeyen küçük köpek balıkları. Yani korkuyorsanız tabii ki denize girmeyin. Ama buraya geliyorsanız denize girin. Yani korkacak bir şey yok. Onun dışında trigger fish denilen insanları ısıran bir balık tipi var. Yani burada bir kızla tanıştım bugün. Bu değil. Bundan önce bir gündüz. Bugün iki kızla tanıştım. Biri buydu. Öbürü reşit bir kız. Jewish bir Russian'la tanıştım. Yani Yahudi bir Rus kızıyla tanıştım. Bundan önce öğlen, bugün kahvaltıdan sonra Instagram'a falan koymuştum. Yani tanışma anını Instagram'a koymuştum aslında. Neyse o kız... E, niye ben bu kızdan bahsediyorum? Unuttum. Neyse kızlar var yani. Üç tane boşta kız var. Yani bunu sayma. İki tane boşta kız var. Bir tane zenci, yaşlı. Güzel götlü bir kız var. Onun dışında bir de bu, e, bu sabah tanıştığım kız var. Onun dışında singlesanız, yani kız tavlamak için gelmeyin buraya arkadaşlar. Buraya geliyorsanız Kafanızı dinlemek için gelin. Kafanızı dinlemek için güzel bir yer. Bakın şöyle deniz üzerinde şeyler var. Bungalovlar var. Demin bundan bahsediyordum. Ha, bunlarda kalabilirsiniz. Ama buradaki bungalovları iyi yapmamışlar. Yani benim daha önce açıkçası bu adayı çok sevdim ama bu deniz üzerindeki bungalov açısından bence bu ada güzel değil. Şeyi de kıyaslayayım arkadaşlar. Fiyatı söyledim. üç bin beş yüz dolar. Adam başı değer mi değer. Bunu diğer kaldığım diğer iki otelle kıyaslarsam bu güzel. Yani ilk ikiye girer. Bundan önce Club Med'de kalmıştım kız arkadaşımla. Club Med'de her şey dahil ama her şey dahil olduğu zaman arkadaşlar kalite biraz düşmekte. Dolayısıyla eğer sizin için bütçe önemliyse her şey dahile gelin ama param var benim için önemli değil diyorsanız her şey dahile gelmeyin. Çünkü her şey dahil olduğu zaman bir şekilde yemeklerin kalitesi falan biraz düşüyor. Yani Club Med de güzeldi. Yani hepsi güzel arkadaşlar. Buradaki otellerin çok ucuz, kötü bir yere gitmezseniz bütün oteller iyidir. Ben ayrıca iyisine geldim burada. Yani herhalde top on bir oteldir burası, Velassaru Oteli. Tabii ki çok param var, çok zenginim diyorsanız o zaman şeyde kalın. Daha iyi bir otel var bundan. Yani ben buraya üç bin beş yüz dolar verdim. Orası bir haftalık on bin dolar falandı. Ritz-Carlton ya da Four Seasons arkadaşlar. Yani Four Seasons'a bakın. En kralında kalmak istiyorum diyorsanız yanılmıyorsam Four Seasons en pahalı olan ve en güzel olan. Ama her zaman en iyisi en pahalıdır veya en pahalısı en iyidir diye bir kural olmasa da büyük ihtimalle orası buradan daha biraz daha iyi olabilir. Onun dışında arkadaşlar şurada iki tane kız var. Onlara bir bakayım. Tam olayı anlamak için. Demin orada tek başına oturuyordu. Rus mudur nedir? Şöyle sizle konuşuyormuş gibi yapıp onun olayına bir bakayım, çözeyim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şeyi görebilirsiniz. Derler ona. Ee, çok güzel manzara var. Manzara gerçekten güzel. Gördüğünüz gibi arka manzara. Kız. How are you? Where are you from? Kansas. Kazakhstan. Oh, I'm doing YouTube. Do you mind?
No, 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 <laughs> thank you.
Okay, I'll turn it off.